Dostlarım, videomuza geçmeden önce size bir site tanıtacağım. Sitemiz Growbit. Burada istediğiniz şekilde oyunlar oynayabilir, VL ve DL'nizi katlayabilirsiniz. Hesap açmak veya bakınmak isterseniz aşağıya linkini koydum. Ayrı olarak benim linkimden kayıt olursanız bana çok büyük destek vermiş olursunuz. Hadi videomuza geçelim. Dostlarım, videoya geçmeden önce bir şey daha tanıtmak istiyorum. Yeni açılacak olan Team FYP'den bahsedeceğim. 15 Temmuz Salı günü saat 1'de açılıyor. Açılmaya yakın linkleri size ileteceğim. Açıklama kısmında da Instagram'ları bulunmakta. Hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar, bugün Summer video ananı Hakkı!
Ne var lan? Lan deli misin sen? Siktir git ya.
Dostlarım, öncelikle hoş geldiniz. Umarım sağlığınız, saatiniz iyidir. Bugün bu videoda size SummerFest eventinde nasıl VL, DL veya BGL katlanır onu göstereceğim. Ve yanıma da sürpriz bir konuk aldım. Hoş geldin Hakkı. Kendisi benim editörüm olur.
Bayağı sürpriz ya, merhaba.
<laughs> Videomuza geçmeden önce yorumlarda
Yorumlarda video.
<laughs> Dostlarım, videomuza geçmeden önce yorumlarda video hakkında ne düşündüğünüzü vesaire gösterip yazabilirsiniz. Hepsini okuyorum ve hadi videomuza geçelim. Dostlarım, öncelikle SummerFest eventi Growtopia'ya her yıl bir kez Temmuz ayının ya ilk haftası ya da son haftası gelir. Bu event geldiğinde ekranda gördüğünüz pack'ler oyuna gelir ve bu pack'leri 20.000 gem karşılığında satın alabilirsiniz. Summer Surprise 15 VL civarlarında, Firework 10 tanesi 1 VL, Beach Plus'ta 6 tanesi 1 VL'dir. İlk taktiğimiz bu pack'i alıp insanlara satmak olacak. İlla ki sorarsınız, gemi nereden bulacağız, nasıl alacağız kardeşim bunu? Şu şekilde alacağız dostlarım. 20.000 gem olan pack'in değeri toplam 25-30 VL'ye kadar çıkmakta. Şu an videoda gördüğünüz gemlerin fiyatı 600-625 tanesi 1 VL şeklinde olmakta. Şimdi bu gemleri yaklaşık 2-3 kat daha ucuza almayı öğreteceğim size. Eğer bir supporter hesabınız varsa hemen bir paper farm alıyoruz. Yoksa da zaten 30 TL civarında bir şey. Direkt bu taktikle sadece gemlerle bile DL'nizi 3'e katlayabilirsiniz. Şimdi hızlandırılmış bir şekilde başladığımız gems ve bitirdiğimiz gems miktarını görelim. Bu arada dostlarım, şu an siz Paper Recycle izlerken ben de ufak bir tüyo vereyim. Ekranda gördüğünüz itemler ile ekstra blok çıkartabilirsiniz. Bu çıkarttığınız ekstra bloklar size ekstra gem olarak dönmüş olacaktır.
Şimdi ikinci taktiğimize geçelim.
Summerfest'te yapabileceğimiz ikinci taktik ise şu gençler. Bildiğiniz üzere Summerfest'te her sene 500 adet Phoenix item ekleniyor. Şansını denemek isteyen arkadaşlar da bunları satın alıp şanslarını deneyebiliyorlar. Dediğimiz gibi Summer Surprise'lar 15-20 VL civarında. Ya kanka bir de bunları satın mı alacağız dediğinizi duyar gibiyim. Ekranda gördüğünüz gibi. Eğer anlamadıysanız World'da Firework kullanırsınız. Rastgele yerlere Summer Surprise çıkabiliyor. Dur bunları kesersin, sikerim seni. Rastgele yerlere Summer Surprise çıkabiliyor demek ve Firework'lerimizde 10 per VL civarındaydı hatırlarsanız. Yani bu demek oluyor ki 50 tane Firework kullansan World'e rastgele bir yerde Summer Surprise spawn oluyor. Siz de bu şekilde Firework'ları kullanıp kullanıp Summer Surprise'ı spawn edeceksiniz. Bu şekilde bir Summer Surprise ortalama 5 VL civarına denk gelmiş olacak. İsterseniz kullanın veya isterseniz satın. Koyulmuş şekilde satmanın bedeli de ortalama 14 VL. Summer Surprise başına olacaktır. Zaten karşınızdaki adam 15-16 VL'ye alıp koyacağına sizden koyulmuş şekilde alacaktır. Bu şekilde bir Summer Surprise'dan en az 9 VL kar etmiş olacaksın.
Ve bu arada dostlarım, VL'niz falan yoksa AFK şekilde World'de durursanız Fireworks spamlanabiliyor dünyanıza. Şimdi son taktiğimize gelelim.
Aaaa!
<laughs> Buraları koyacağım oğlum. Sen görürsün amına koyayım.
Ya.
Phoenix itemları elde etmenin en kolay yolu Summer Artifact Chest açmaktır. Bu chest'in içinden Super Summer Surprise, Super Firework ya da belirli bir Phoenix item'ı düşüyor dostlarım. Bu şekilde Phoenix item çıkarma şansınız daha yüksek oluyor. Dostlarım, Summer Artifact Chest'i ya satın alırsınız ya da ekranda gördüğünüz gibi bir yapma taktiği var. Herkes bunu bilmez. 5 tane Summer Surprise, 10 tane Sand yani kum, 100 tane de Firework ile Summer Artifact Chest yapabilirsiniz. 5 tane Summer Surprise 75 VL, kum zaten bedava gibi bir şey. 100 tane de Firework 10 VL desek toplam 85 VL diyor. Ve Summer Event'i geldiğinde bu Summer Artifact Chest'ler 150 VL'ye kadar çıkabiliyor. Bu şekilde de satarak ortalama chest başı 2 katı bir kâra kadar erişebilirsiniz. Zaten ben de bu taktiği yapmayı düşünüyorum. Karlı olması hem ben yapmam hem size söylemem dostlarım.
Ama elinizi çabuk tutmanız gerekiyor. Doğal olarak çoğu kişi bunu yapmaya başlayınca fiyatı düşecektir. İster satın, ister Phoenix için şansınızı deneyebilirsiniz. Bu videoyu sizin için faydalı olması amacıyla çekmiştim. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Umuyorum ki güzel VL'ler kasabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın dostlarım. Allah'a emanet.